Satranç dersi nokta com'dan merhaba, ben Bülent Erşahin. İkinci bölümde beraberiz. Taş hareketleri ve alımları. Önceki bölümde satranç tahtasını öğrendik. Sonrasında ise taşları tanıdık. Ve ekranda gördüğün dizilimi gerçekleştirmeyi de başardık. Artık oynamaya hazırız. Fakat taşların her birinin hareket özellikleri farklı farklı. Nasıl ki her taşın farklı bir ismi var, aynı zamanda farklı bir hareket sahası var. Bunları ayrı ayrı çalışıp öğreneceğiz bu bölümde. Sadece hareketlerini değil, aynı zamanda nasıl rakip taşları aldıklarını da öğreneceğiz. Bunun için ayrı ayrı videolar hazırlandı ve video bitiminde ise ekrana hazır sorular gelecek. Bu sorunun devamı için sağdaki örneklere basman gerekiyor mouse'la ve yeni soruyu da çözebilirsin. Şimdi de hangi sırayla bu taşları öğreneceğimizi konuşalım. Ekranı değiştirelim. Gördüğün gibi altı farklı taş türümüz var. Birinci yatayda kaleler ve ikinci yatayda filler, sonra vezir, şah, at ve piyon olarak gidiyor. altı ayrı videoda bunların hepsini farklı ve ayrıntılı olarak çalışacağız. İlk dersimiz kale, ikinci dersimiz fil, üçüncü dersimiz vezir, sonra şah, at ve piyonu altı farklı derste çalışacağız. Daha önce söylediğim gibi ders bitiminde ekrana sorular gelecek ve farklı çeşit sorularda ekranın sağ tarafında göreceksin. Bu türlü örnekler yaparsan aklında daha fazla kalıcı olacaktır. İlk dersimiz kale ile başlayalım.